Yazma. Ya da bu yazıyı yazdıktan sonra sen bugün kapalı kapılar altında federasyonda giriyorsan bunun adı pazarlıktır. Ben de diyorum ki Ünal Aysal ve ekibi Yıldırım Demirören'le pazarlık yapmıştır. Cezaların az olması konusu daha önemli. Bence de en büyük pazarlık şudur. Galatasaray'ı sağa kapatma.
Ya niye kapansın saha? Deminden beri konuşuyoruz.
Atlayanlar şey.
İki tane Mersinli. Daha evvel büyük bir suç işlendi mi?
İki Mersinli mi?
Galatasaray, <laughs> tabii iki Mersinli.
İki Mersinli mi?
Oradaki operasyonu senin görmen lazım.
İki Mersinli.
Senin gibi zeki adam, evet.
İki Mersinli atladı.
Ya hocam bak, Galatasaray'a bir operasyon yapılıyor. Fenerbahçe'nin zamanında operasyon yapılmış.
Bir dakika o zaman bak. İki Mersinli mi? O bir dakika o zaman.
Evet, iki tane Mersinli.
Geçen sene Fenerbahçe Galatasaray maçında da Fenerbahçe tribünün içinde bulunan 100 tane Galatasaraylı atladı.
Bak hocam, bir.
Yapmayın bunu Rasim.
Bir.
Bak sen bu ülkenin geleceğini planlayan yazılar.
Hayır, iki tane Mersinli. Hayır, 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 hayır.
Ya sen atlayan iki Mersinli mi diyorsun?
Soruşturma var. Soruşturma var.
İki Mersinli diyorsun.
Evet, soruşturma var. Şu an soruşturma sürüyor. Çocuklar karakoldaki ifadeleri yalan dolu.
Mersin tribünden. Ya
Hayır, Galatasaraylı görünümdeler. Ama zaten bir kulübe zarar vermek için ancak bunu yapabilirsin.
evet. Ya çok.
İki, bir dakika.
Ya sen ben değil mi? Ben seninle futbol programı yapmaktan icap duyuyorum.
Galatasaray. Galatasaray. Bir dakika ya, bir dakika ben de senle.
Atlayan iki tane adamı Mersinli diyor ya.
<laughs> Ya kardeşim.
Bir de utanmadan gülüyorsun ya.
<laughs> Gülüyorum seni haline.
Ya hadi bakın siz dalganı, ben çıkıyorum gidiyorum. Ne yaparsanız yapın ya.
Hocam. Hocam.
Hadi bakın bırak işi ya.
Hocam.
Tabii gerçekleri açıklıyor hocam.
İki tane adamı Mersinli diyor, ondan sonra spor yorumcusuyum diyor ya.
Hoca çıldırtın.
Geleceğim.
Hoca Galatasaray'a.
Bir saniye.
Abi canım.
Hocam gelin hocam, bir hava hocam.
Bir saniye hocam.
Hoca
Gelir, gelir.
Bir dakika Rasim bir saniye.
Galatasaray'da.
Rasim bir saniye.
Galatasaray. Ya kardeşim ben konuşamayacak mıyım
Gelir. Gelir.
Ya konuşacaksın da bir saniye hoca gidiyor ya, programı ben yönetiyorum.
ya? Galatasaray doğranacak mı? Galatasaray <laughs> gitsin kardeşim.
Gelir.
Rasim bir saniye.
Galatasaray ceza aldıktan beri, tazminat aldıktan beri Galatasaray'ı doğrama misyonuna sahip.
Gelir. Hoca. Hoca birazdan gelir.
Mersinli olduğunu polis raporları söylüyor. Polis raporları diyor ki iki tane Mersinli 100 liraya bilet aldık diyorlar.
Bir hava alsın hoca gelir.
Halbuki atladıkları yer 400 liraya bilet alınmış. Her ifade çelişkili. Şu an bu poliste. Artı daha evvel Galatasaray bir ceza mı aldı?
Bir şey söyleyeyim sana.
Daha evvel Galatasaray'ın saha kapatılacak bir geçmişi mi bir şeyim var. Gerçekçi olmak lazım ya. Adaletli olalım. Ben
Ultra Aslan bu konuyla ilgili açıklama yaptı Rasim.
böyle bir ultraslan yok.
Atlayanlar Almanya'dan gelen Galatasaray taraftarıymış bir. İkincisi sahaya atlayan sahaya Ultra Aslan'mış.
Yani bir dakika, nasıl Almanya'dan gelen ya? Ultra ceza yememizi mi istiyor? Ne biçim laf bu?
Bir şey söyleyeyim. Bir dakika bak. Bir dakika bir şey söyleyeceğim size. Şimdi bizim Burak'ın bana maratondaki Burak'ın attığı mesajı söyleyeyim. Bir.
Ben de sana, ben de daha başka birinden gelen mesaj söyleyeyim.
İkincisi dinle. Sevgili Rasim'ciğim bak bir şey söyleyeceğim sana. Ben okumadım. İnandığım için şey yapıyorum. Bir.
Ben de sana daha üst düzeyden sana söyleyeyim.
İkincisini söylüyorum. Sahaya taraftar atlarsa,
Bak hoca geri geldi, hoca geri geldi bak.
sahaya kapanma cezası vardır.
Sen Rasim, sen nasıl bir sapıksın ya? Niye sapıksın biliyor musun?
Hoca hocam kendine gel, ne yapıyorsun ya?
Bak bir dakika, futbol sapığısın. İki tane atlayan adama Mersinli diyorsun ya.
Hayır hayır, esas sen. Evet.
Ya Ertem.
Peki polis soruşturması.
Bir girer misin Ultra Aslan açıklamasına Ertem?
Bir dakika ben konuşamayacak mıyım ya? Bir dakika bak.
Gireceğim.
Polis soruşturması. Galatasaray